Virüsle temas ettikten sonra on gün ila iki hafta gibi bir kuluçka dönemini takiben bebekte aniden yükselen bir ateş söz konusudur. Esas belirti bu ateştir. Ateş otuz dokuz kırk derecelere varabilir ve başka herhangi bir sebep tespit edilemez. E, bu ateşin ani yükselmesi ama çocuğun da keyfini çok bozmaması tipiktir. iki üç gün devam eder ateşi. Bu sırada e, tabii nezle gibi burun akıntısı, hapşuruk, öksürük, salya artışı, biraz uykusunda bozulma, e, biraz hafif ishal gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Onun dışında e, bebeğin e, çevreyle ilişkisinde herhangi bir bozulma olmaz. Üç günün akabinde bu ateş kendiliğinden geçer. Ateş döneminin bitiminde ortaya çıkan esas e, hastalık belirtisi pembe renkli döküntülerdir. Bu döküntüler üç beş milimetre çapında ciltten hafifçe kabarık, etrafında da soluk bir halka yapabilir. Onun için hastalığın orijinal ismine Roseola infantum diyoruz. Yani bebeklerin gül hastalığı, bir gül şeklini e, takip ediyor. Bu döküntü e, karında, göğüste ve sırtta başlıyor. Kollarda da görülebiliyor. Nadiren bacaklara ve yüze de yayılabilir ama genellikle gövde bölümünde ortaya çıkıyor. Ateşi üç günü tamamladıktan sonra çıkan bu döküntü dönemi de yaklaşık iki gün, üç gün gibi bir süre alıyor. Döküntü başladıktan saatler sonra kendi kendine solmaya başlayabilir ve iki üç günün sonunda da tamamen kaybolur. Bu dönemde herhangi bir huzursuzluk, kaşıntı, içinde su toplama, kabarcıklaşma, kabuklanma gibi bir görüntüsü yoktur döküntünün. Bunların dışında boyun bezelerinde, baş arkası bezelerinde hafif irileşmeler olabilir. Bazen kulak zarlarında kızarıklık olabilir. İshal ve üst solunum yolu enfeksiyonu belirtileri de eklenebilir.